Beraber sahadayız. Önce buradan başlayalım dedik. Zaten siz dikkat ediyorsunuz maskeyi. Aman dikkat edin.
Etmeyenler çok var, takmıyorlar.
Şu yüzden dolayı. Onları bir tespit edip işte onları da onun için buradayız.
Takmıyorlar. Yollarda hep görüyoruz.
Sahada tespit edip cezasını yazın. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bugün de haftalık yaptığımız e, rutin denetimlerin e, birinde daha beraberiz. Biz günlük yapıyoruz tabii denetimler ama her haftada özellikle biz de çıkıyoruz. E, bugün belki de Covid başladığından beri en e, güçlü denetimlerinden birini başlattık. E, sahada bütün ekiplerimiz de sahadayız. E, emniyetimiz, jandarmamız, ilçe sağlığımız, ilçe tarımımız, hatta takviye, e, memur arkadaşlardan takviyelerle bütün alanı e, baskılayacağız. E, tabii kışa girme e, hasebiyle e, bu e, virüs e, hastalığının tabii e, diğer işte grip tarzı hastalıklarla etkileşiminden korkup etkileşimine uğramaması adına tedbirleri daha da artırmayı düşünüyoruz. E, bugün pazar yerinde beraberiz. İnşallah gün boyu e, vatandaşlarımızın kalabalık olduğu her alanda e, vatandaşlarımıza ikazda bulunacağız, uyarıda bulunacağız. E, sizler de bizlerle her e, hafta berabersiniz. E, Fethiye'de güzel bir bilinç olduğunu sizler de en azından müşahede etmiş oluyorsunuz. Tabii bizim amacımız bunu daha da artırmak. İnşallah yüzde yüze çıkarmak. Hem maske, hem sosyal mesafe, hem de temizlik kurallarına riayet açısından e, bugün bir farkındalık oluşması adına ekip arkadaşlarımızla beraber yine sahadaydık. Ben teşekkür ediyorum hem e, duyarlı vatandaşlarımıza hem de bize eşlik ettiniz sizlere. Teşekkür ediyorum.